Ki şeyde dört tane konuşamadım. Dört tane Tuyon motorun nasıl yapıldığını göstereceğim. Evet, bunu göstereceğim ama ilk önce şunu birinci şahısa alalım. Böyle kontrol etmesi çok zor çünkü. Bak koyun geldi yine. Şu koyunu dövesim geldi. Evet, hastayım, o yüzden böyle oluyor ya. Birinci şahıs. Ama benim elim niye yok? Oğlum elim yok. Ha, eli ben kapatmıştım el gözükmesine. El kalsın he. Size bugün bu dört tane Tuyon motoru nasıl yapıldığını göstereceğim. Ben size şu sayıyı göstereceğim. Çünkü hepsini yaparsam bayağı bir uzun sürer. Bize malzemeler gerekiyor. Malzemeler şöyle. Ben bir kılıç alayım. Yaya işimize. Şunu böyle öldürmem lazım çünkü. Güzel. <coughs> E, şunu alıyorsunuz. Bunu alıyorsunuz. Ve <clears throat> bir de buraya geliyoruz. Yok, buraya geliyoruz. Ee, bunu alıyoruz. Bunu da alıyoruz. Evet, bize bunlar lazım. Bir de bir de bir de bir de o arkasından çıkan, şu görmüş olduğunuz arkasından çıkan şeyle içinde cam lazım. Şundan. Şöyle arkasından çıkıyor ya böyle. O yüzden bize bu lazım bir de. Kıramadım. Evet, ilk olarak gösteriyorum. Bakayım. Ha, bize bir de şey lazım. Çerçeve. Çerçeve çerçeve güzel. Hmm, çay, e, ilk öncelikle bunu koyuyoruz. Buraya kıyıp altına altını. Sonra buraya bunu koyuyoruz. Bunu koyup buraya bunu <laughs> bunu böyle yapıyoruz. Sonra şuraları şöyle bundan koyuyoruz. İki dakikada hazırlanıyor zaten. Şunları şöyle koyup çeviriyoruz. Koyacaksınız. Bakın koydunuz, çevireceksiniz bunları böyle. Ve zaten Tuyon motorunuz direkt bitmiş olacak. Şöyle. Şöyle. Bitti. Evet. Böylelikle yapabilirsiniz. Görmüş olduğunuz gibi zaten hepsi de yapmışım böyle güzel. Yeşil var, kırmızı var, e, mavi var, sarı var. <coughs> Başka hangi rengi yapayım? Yorumlara yazın. Yazın ama ha. Yazmazsanız yapmam bak.
Evet. Neyse. Bu kadarlıktı. Bay bay.